Değerli dostlarım, selamünaleyküm. Hayırlı geceler diliyorum öncelikle herkese. Umarım iyisinizdir inşallah. Şimdi burada çok değerli bir konuğumuz var. İsmail abimiz var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Yine zımba gibi bir araç getirmişsin.
Sağ ol kardeşim. Allah olmayanlara da versin. Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sağ olasın. Rica ederim. Değerli dostlarım, bu aracımızı hatırlayacaksınızdır. Bu araçla <coughs> alakalı işlemlerimiz oldu. İsmail abi bir önceki güzel arabasını şöyle Engin de hatırlarsanız araba sattı. Ondan sonra bu arabanın peşine düştü. Aşağı yukarı 1-1,5 ay bir bekledi diye hatırlıyorum arabayı satın alabilmek için.
Şöyle 2016'nın sonu 17-18'de bendeydi zaten araba. Daha sonra farklı bir yere sattım ben. Oradan başka bir yere geçti. Yine camiada tanınan birine.
Hı hı.
Diğer arabamı sattım. Çocuk da herhalde bir emin evim kredisi bir şeyler söylüyordu. Vakti geldi. Biz de gittik arabamızı tekrar aldık. 98 hatasız boyasız bir araba. İşte soluk buruk kırık ezi de yok. Zaten İbrahim de biliyor.
Evet.
İşte klimalı sunrooflu modeli. Bir tek güvenlik paket değil. Yani ABS'si veyahut da şeyi yok. Ne onun ismi? Hava yastığı yok. Harici en fullü.
Evet.
Yani arabaya yapılanlar da zaten İbrahim biliyor. Yani <laughs> ben anlatmayayım arkadaşlar.
İki taraflı takip ediyoruz değerli dostlarım. Şimdi İsmail abi yoğun bir tempoda çalışıyor. İskenderun'da çalışıyor. Günlük görüşüyoruz diyebilirim orada da. Zaten burada da dört yolda ikamet ediyor kendisi. Şimdi araba gerçekten derli toplu. Şöyle fiziğine, kondisyonuna baktığımızda şimdi sokak lambası şöyle bakın. Sokak lambasını aracın tavanına şöyle vurdurduğumda, yandan baktığımda, yani şu küçük hareleri görmezden gelin ama şu katman çok güzel böyle yağlı tek tip şeklinde duruyor. Sunroofuydu, fitiliydi, arabanın işte kordonuydu, kuşağıydı. Her şey 10 numara. Size bu videoyu çekmeden önce sadece şurasında şöyle bir avuç kadar şurada bir serpme boyamız mevcut.
Püskürtme sadece.
Püskürtme boyamız.
Yani mikron vermiyor o da.
Evet. Onun haricinde de şurada hafif bir açıklık var. Buna da kaput amasörü yapmışlar. O amasörün torku birazcık galiba kuvvetliymiş. O biraz ondan esnetmiş.
Standart esnetme.
Bu da zaten boyasız göçükle düzeltilir. Şimdi ben size aracın şöyle bir etrafını gezdireceğim. Sokak lambasından faydalanaraktan. Hatta şöyle yandan ışığı vurduruyorum ki kamera açısıyla kaputun boyasının orijinal boyasında olduğunu anlayabilin diye. Şöyle ön tarafa geliyoruz. 31 Van Rize 550 plaka. Hatırlarsınız bu araba geldikten sonra bilgisayar teknolojileri ayarı, işte değişecek sensörleri, arızası, yolda testi tarafından tespit edildi. İşlemler yapıldı. İsmail abi arabayı satın aldıktan sonra arabanın contasının yanık olduğunu fark etti.
Yoldan geri dönmedi. Ondan sonra ummalı bir çalışma başladı. Aslında bu arabanın kilometresi çok düşük. Bu TÜVTÜRK kayıtlarıyla da ispatlanıyor. Fakat araba birazcık mekaniksel olarak bakımsız kalmış. İsmail abi de bunun altında kalmaz. Piston, sekman, Nural Götze. Ondan sonra yataklar, kollar artık egzantrik dereceli Extaş'ın 38-10 birinci kademe diye tabir ettiğimiz milini falan kullandı. İşte bütün amasörleri, takozları, motor takozu, şanzıman takozu hepsi yani olabildiğince Rapro marka olaraktan tercih edildi, kullanıldı. Ondan sonra lastiğiydi. Zaten arabanın enginliğiydi. Şöyle genel kondisyonuydu. Arabanın çok güzel. Peki arabada sadece bu sürprizle mi gelindi? Tabii ki potansiyometrenin durumu hatırladığım kadarıyla içler acısıydı. Benzin enjektörleri piyasada şu an güncel sattığım enjektörlerin bir öncesindeki satılan enjektörlerdendi ve iflas etmişti. Yani gayri faal durumdaydı. Onlara müdahale ettik. Şimdi burada hem artık arabanın işlemi bitti. Arabada güzel bir ses sistemi var. Ben çok anlamıyorum. O profesyonel anlıyor bu işlerden. Sağlam yani belki 150 milyarlık bir ses sistemi var.
Yok, 105 bin civarında.
Yok mu? 105 bin civarında diyor değerli dostlarım. Tabii ki bunu da gösteririz video ile beraber. Tek parça atabiliyorum artık bölmeden. Şimdi değerli dostlarım, arabamız motor yapıldığı için haliyle rodaj sürecinde kullandı İsmail abi. Burada rodaj sürecince rodajı tamamladıktan sonra subaplar sıktı. Subapların sıktığını ve silindirlerin her birinin ayrı ayrı çalıştığını buradan tespit edip gözlemleyebiliyorduk. İsmail abi tabii ki rodaj sürecini tamamladıktan sonra hemen subap ayarı, ondan sonra orijinal yağ filtresi, Shell'in tarafımızdan tedarik edilen orijinal 20-50 yağı, akabinde ne değişmesi gerekiyorsa bir maddeden bahsediyor.
Liqui Moly'nin, ben normalde Mercedesçiyim, İbrahim de bilir.
Hı hı.
Yani ben yaklaşık 30'a yakın Mercedes kullandım. Liqui Moly markasının Ceratec diye bir seramik katkısı var. O katkı 300 mililitredir. Fiyatı da biraz rakamsal olarak pahalıdır. 1.250, 1.500'e satılan da var. Bundan koyuyorsunuz. Ortalama 50.000 kilometre, yani 5 yağ değişiminde bir defa koyuyorsunuz. Pistonla segman arasını artı yataklarla düzeltiyorum. Gömleklerle piston arasına bir seramik katman oluşturuyor. Bu da arabanızdaki harareti ortalama 2 diş düşürüyor. Arabasına göre değişiyor. Şu Mercedes'te ben hep S500, S350, S400 yani yüksek motorlu hacimli arabalara bindiğim için Mercedes'in fabrika bandında kullanmış olduğu bir katkıdır bu. Liqui Moly Ceratec.
Hı hı.
Araştırabilirler.
Sürtünme katsayısını neredeyse yani 100 olan atıyorum 100 sürtünme varsa bunu ortalama 40'a kadar düşürüyor. Yani %60'lık bir sürtünmeyi azaltınca bu da otomatikman arabanın çalışması, sessizliği, titreşimsizliği, harareti, her şeyine etki ediyor. Yani 5 kilometrede ya da atıyorum 10 kilometrede 87-90'a çıkacak hararetiniz 25 kilometrede 87-90'a çıkabiliyor. Gerçi termostatınız var veya yok onu bilemiyorum. Onunla alakalı mekaniksel bir sorun yoksa, standartsa hararetinizi yaklaşık bir diş iki diş düşürüyor arkadaşlar.
Arabada mekaniksel bir sorun yoksa su anlamında
Yani ben herkese tavsiye ederim. İbrahim'e de tavsiye ettim kendi şahsi aracına. Ben yani paradan kaçmıyorum. İbrahim az çok bilir.
kesinlikle kaçmıyor değerli dostlarım.
Ondan sonra dediğimiz gibi arabanın egzozundan tutun katalizörüne varana kadar yani arabaya yüklü miktarlarda da para harcadım. Ben biraz da bu konularda kırığımdır.
Videoyu çekmeden önce arabaya satın aldığın zaman işte ihtiyacı hasıl olmuş eksikleri yapmak için sanayiye gitmesen herhalde abi kafayı yersin diye sordum. Çünkü biz duramıyoruz.
Muhtemelen ya, evet biz duramıyoruz. Yani far yıkamasına tutun işte arka cam sileceğine, hatta arka cam sileceğinin su atmasına varana kadar ben o konuda biraz kırığımdır yani. Bir de orijinalden yanayımdır. Yani renklendirmesi olsun, gösterge bakımı orijinal yeşildir ya da böyle kırmızı, mavi, turuncu falan değildir yani. Yani araba bu şekilde İbrahim, neyi anlatayım yani.
Yani abi ben şimdi soracağım sana. Sadece böyle bakım anlamında ciddi derecede takipçilik yok.
Sor.
Şimdi diyelim ki bir ürün var.
Evet.
Belli bir standardı geçmiş, testlerden başarılı olmuş. Artık adımıza soyadımıza bu ürünü satıyoruz.
Evet.
İsmail abi bir şeyi beğenmiyorsa şayet bunun sebebini teknik olarak ben bunu beğenmedim. Şu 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 sebepten dolayı bu geliştirilmelidir diyor.
Evet.
Tabii ki biz de onu dikkate alıyoruz.
Tabii.
Şimdi bir enjektör konumuz var. Ülkenin beka sorunu bu enjektör.
Evet. Şimdi enjektörler, ben çok saygıdeğer bir abimizden çıkma enjektör getirttirdim fakat istediğimiz randımanı alamadık. Testlerde bir sorun vermiyordu ama aracın üzerine takınıp ısınınca özellikle bir problem yaratıyordu. Muhtemelen içindeki bobinlerdendir. Şimdi birçoğu arkadaşımız zamanında biz de farklı araçlarımıza artık orijinal parçalar olmadığı için muadil parçalarla devam etmek durumunda kalıyoruz bazen.
Hı hı.
Ama şu an için mesela ben İbrahim'den aldım. Yani inşallah bir reklam amaçlı algılamaz arkadaşlar bunu.
Yok, yok.
Ben daha önceki arabama da aldım. Bu arabanın enjektörleri bitmiş vaziyetteydi. Yine
Daha önceki vermiş olduğum enjektör de bu seri miydi abi?
bu seriydi.
Heh, aynı seri.
Şimdi şöyle, İbrahim'in şu anki verdiği seri orijinal Lancia'ya %99 oranında %1'lik bir sapma illaki vardır.
Milisaniye kafa kafaya da.
Milisaniye kafa kafaya. Milisaniyeden yana sıkıntı yok. Ama yani 99 orijinal Fiat Lancia ile aynı. Bak %1'lik bir yanılma payı veriyorum. O da marka değeri olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bir şey diyemiyorum çünkü Lancia'nın üretimi yok.
Ya bir de onlar 20 sene 25 sene hala bozulmadan gidenler var.
Tabii ki de.
Şimdi bu enjektörlerde bu 20 seneyi yakalayabileceğiz mi?
Tabii ki de gidenler var.
Onlar da şimdi düşünülmesi gerekiyor.
Yani işte bilmiyorum. Ben mesela arabamı İbrahim bilir. Ben rodaj sürecinde yaklaşık 2000-2500 kilometre ben benzinde kullandım. Sübapların hafif sıkma yaptıktan sonra sübap ayarını yaptırdım. Ben normal standart 40'a 50. Bu arada parantez açıyorum.
Abi hafif sıkma diyorsun, 40-50 25'lere düşmüş ama arabanın sendelenmesi için tabii yeterli mi?
Yok yok. Ben 40'a 50 yaptırdım. Tabii. Üzerindekiler 25, 35, 40'lar, yani bu tarz emme egzoz bayağı bir düşmüştü. O da egzantrik de dahil sıfır olduğu için. Şunu söyleyeceğim. 40'a 50 yapılıyor. Fakat bazı arkadaşlarımız performans için 35'e 50 de yapabiliyor.
Ya da 35'e 45 de biraz sıkıp.
35'e 45 de yapabiliyor ama bunun ideali 40'a 50'dir. Gerçi egzantrik milinizin aşınmasına göre de değişir. Onu da söyleyelim.
Tabii ki.
Şimdi İbrahim'den aldığım benzin enjektörünü ben sübap ayarından sonra hani İbrahim'i de hatta aradım. Lan İbrahim dedim, ışıklarda duruyorum. Araba çalışıyor, klima açık. Klimanın fanı da devrede bu arada.
Yemin ederim şurada yukarıda uzanıyordum. İsmail abi gelsin, İbrahim ben geldim dedi, ya arabayı şuradan söndürerekten geldi ya da arabanın sesi düşmüş artık.
<laughs> Yok. Şimdi şöyle, o kadar sessiz çalışıyor ki hele içeride en ufak bir titreşim, vibrasyon hiçbir şey yok. Enjektörlerden bahsediyorum.
Evet.
Hani ışıklarda durduğum zaman ben bazen mesela hanımla ya da bir arkadaşım olduğu zaman acaba istop mu ettim diye elim kontağa gidiyor. Yani o derece. Yani bu abartmıyorum.
Opel Astra C'ler de böyle.
Vectra C'ler de öyle.
Evet evet. Opel Vectra aynen.
Yani İbrahim'in enjektörleri çok, hatta daha doğrusu ben birçok parçamı, oksijen sensör, krank devir sensörü, benzin geri dönüş valfi, potansiyometre, bir tek rolanti motorunu değiştirmedim. Geri kalan bobiniymiş, buji kablosuymuş, bujileriymiş. Aklınıza ne geliyorsa sağ olsun adaptasyonu da yaptı. Yani ben çok memnunum arabamdan. Ama ben bir Mercedesçiyim. Yani şimdi ben Mercedes'in genelde S serilerine binerim. İbrahim de bilir.
Gene Mercedes'e biniyorsun işte, fiyatın da Mercedes'i bu serisi.
<laughs> Bu da yerli Mercedes diyelim ya da İtalyan Mercedes.
Öyle lanse ediyor bizim insan.
Yani ben İbrahim'in işçiliğini beğeniyorum. Allah razı olsun, bizi yönlendirdiği mekaniksel, motor mekanik işçilikleri de, yani diğer arkadaşları da yönlendirdiği kişiler de çok güzel. Yani ne diyeyim arkadaşlar, sağ olun.
Abi şimdi çok emek var görüyorsun. Yani araç burada.
Öyle böyle değil.
İnsanlara bir göstermek ister misin? Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten nazar değdirmeden bir arabanı çalıştırsan, şöyle bir marş yapsan olabilir.
Arabamı çalıştırayım. Anahtar üzerinde mi?
Bir marş yapsan şöyle bir dinlesek, kaputu açsak.
Bu arada arabanın arkasında Nikel şey var. Ne onun ismi?
Aksesuar egzozlardan, şu uçlardan.
Aksesuar egzozlardan var. Bu arada egzoz komple sıfır. Yani spiralden itibaren katalizör, orta susturucu, son susturucu hepsi sıfır. Boruları da dahil. Sadece ben hafif bir böyle pıçırtı derler, pır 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 etsin diye gelen egzozu, yani egzozun orijinalini kesiyorsunuz ya onu takacağınız zaman yuvarlak değil.
Duvar pası mı yaptırdın? <laughs> Yok, duvar pası.
Hafif duvar pası. Hafif çapraz verdirdim bilerek ki hafif böyle bir pır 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 etsin diye. O da güzel bir tat veriyor ama önden çalıştığında ya da arkadan çalıştığında hissetmezsiniz. Basıyorum.
Hemen şöyle bakalım. Ayaklarını hiç içeri sokmayabilirsin abi.
Yok sokmayayım.
Dışarıda şöyle.
Tabii tabii.
Koltukları da bu arada çok güzel değerli dostlarım. Orijinal kılıfları, yani %10'luk bir tahribasyon var diyebilirim. Şöyle kontağı açtı.
Çalıştırıyorum. Açtım.
Değerli dostlarım bakın ne kadar sessiz, ne kadar sakin başladı maşallah. Gaza basmayacak çünkü tek nokta enjeksiyon tüp var. 2000 devir ayağıyla gaz verdikten sonra araç, abi sana zahmet kaputu açar mısın?
Kapıda.
Kendiliğinden tüpe geçiyor. Şimdi bu araba daha önce 40 bin kilometrelerde falan görüyordum ben bu arabayı. Yani bu arabaya sıralı sistem konusunu daha o kadar geliştirmemiştik biz. Sıralı sistem gelişime muhtaç bir konudaydı. Hala gün ve gün geliştirmeye devam ediyoruz. Bu noktada abi sen eğer ışığından faydalanabilirsen, bu noktada şimdi sıralı sistem çok gelişti.
Tabii tabii tabii.
Artık ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz ve tüpçü dostlarımız var, takip ediyor. Onlara da selam olsun. Onlar da bu durumu takip edip bu arabalar için bir şeyler yapmaya başladılar.
Bu arada bu da orijinal Lancia getirdim bunu da.
Bu da oldukça sevindirici. Bakın orijinal Lancia kaput izolasyonunu da getirttirmiş İsmail abi, aracına taktırmış. Yani ben bu aracı sizlerle paylaşmaya kendim için gurur duyuyorum. Her tarafında emeğimiz var. Kendisinin emeği var. Araba güzel bir araba. Burada malzemeleri orijinal. Allah için şöyle değerli dostlarım bir ben susayım da şu motorun sesini size bir dinleteyim. Bizim enjektörlerle ve arabanın şu görmüş olduğunuz kombinasyonuyla. Buyurun bakalım seyredin.
Sigara da koyabiliriz üstüne.
Olur.
<laughs> Benim kendi elim titriyor.
<laughs>
Araba biraz yamuk duruyor ya.
Olabilir, zemin farkı var.
Bir saniye. Koyamıyorum. Benim kendi elim titriyor. Araba yan duruyor ya. <laughs> Son sigara, bunu hiç etmeyelim.
Olur abi, içersin.
Tamam mı? Yeter mi bu kadar?
Yeter yeter. Değerli dostlarım, bu kadar sürenin ve motorun devir sayarkenki çalışma şekli ne kadar tatlı görebiliyor musunuz? Allah nazarlardan saklasın. Bakın işte beni sıkıştırıp bana ters köşe yapıp hangi ürünü satıyorum diye eşime dostuma ulaşıp sır almaya çalışan dostlarım ya da kodunu falan ulaşmaya çalışan takipçilerim. Lütfen istirham ediyorum. Ya dediğim gibi benim adım İbrahim, soyadım Başal. Sizler için aracınıza en uygun olabilecek ürünleri özenle seçiyor. Bununla alakalı çok para anlamında zarar görüyor. Ekonomisini yıpratıyor. Belli bir süreden sonra emin olduktan sonra sizlerin de olumlu referanslarıyla benim de test sonuçlarımla beraber sizlere bu ürünü sunuyoruz. Sağ olun, 2-3 haftadır iyi destek verdiniz enjektör konusunda. Süreçleri takip ediyorum. Çok ağır kusurlu olan araçlara takılan enjektörler de var. Böyle toplanmış kapağından egzantrik miline, antifrizinden işte her türlü koluna, yatağına, araba anlamında, mekaniksel anlamında üstün marka değer olan parçalarla toplanan bu arabada ve işçilik anlamında da çok güzel olunca ortaya daha güzel bir sonuçta tabii ki çıkıyor. Bakın hava filtre kutusu orijinal. Hortuma müdahale yapmışız, yayı atmışız. Bakın bükülme durumu söz konusu değil.
Arkaya dinlendirme kabı orijinal.
Hava dinlendirme kutumuz burada. Muhteviyat tam Lancia mührünü görebiliyorsunuz. Bakın mesela bobini buradan uzaklaştırdık. Bu bobin burada ısınmıyor Allah'ın izniyle. Ama buraya elini koyamıyorsun. Yani elin sıcaktan saplamaları dahi ısıtıyor. Yani aslında kendisinde 140 kV'lık Mimgaz'ın regülatörü de varmış 3 sene önce.
Onunla alakalı da bir şey söyleyebilirim ben.
Aynen öyle.
Şöyle şu ışığı kapatayım. Arkadaşlar ben bir önceki aracımda da LPG kullanıyordum. İbrahim'le bazen bu konuda ters düşüyoruz ama sıralı sistem LPG evet bu araçlara uyum sağlıyor. Fakat bu arabaların emme sistemleri standart 1, 2, 3, 4 değil. Hem alırken hem yukarı çıkarken emme yaptığı için bu arabalar sıralı sistemde çok mükemmel bir sıralı marka, yani mükemmel bir marka ve hızlı enjektörler atmalısınız ki bu arabada bunun başka yolu yordamı yok.
Başarılı başarılı.
Yoksa Rolanti'de araba hır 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 saymaya başlıyor.
Rezil olursunuz.
Ne yaparsanız yapın. İsterseniz BRC atın, isterseniz Prince atın. Fark etmiyor.
Hiç önemli. Hollanda'dan dahi getirse olmuyor.
Ne yapabilirsiniz? Ama şimdi ben farkı da İbrahim'e de söyledim. Tek nokta enjeksiyonunu, yani benzinde çalışıp 2000 devirden sonra ben 2000 devire ayarlattım ama 3000 devire de ayarlayabilirsiniz.
Evet.
1000 devire de ayarlayabilirsiniz. Tek nokta enjeksiyonlu üzerinde Mimgaz'ın majör 140 kV'lık LPG kiti var. Karbüratörlü sistem diye geçiyor.
Ama arkadaşlar şunu söyleyebilirim size. Tam performans olarak sıralı sistemden bir tık geride olabilir.
Belki yakıt olarak da bir tık şey yapabilir.
Yakıt olarak da bir tık belki fazla olabilir. Fazla yani bir tık dediğim.
1 litreye 2 kilometre.
Ya 1 litre 1 kilometre fark ediyor.
Yani.
Ama sorunsuzluk anlamında ben İbrahim'e de söyledim bugün. Ben ışıklarda LPG'de klima açık. Klimanın fanı da zaten devrede. Araba akım çektiği halde yani LPG'de ben benzinden daha iyi diyebilirim yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani ben bunu da söyleyeyim arkadaşlara. Ben diğerini de kullandım.
Daha sorunsuz kullanım ve daha basit sistemle burada daha çok başarı elde edebiliriz.
Bunu da kullandım. Daha basit sistem. Tabii ki de, tabii ki de.
Haklıyım.
Ha, motora zararı anlamında o mu bu mu? LPG'nin zaten hepsi zarar. Ben çoğu zaman İbrahim bilir beni. Ben sürekli benzinle kullanırım aracı. Dediğim gibi yani LPG şeyi de tercih yapacak olursanız hızlı enjektörlü sıralı sistem kullanın.
Ve ilk nesil çok nokta enjeksiyonlu olarak üretilmiş bu arabalara uygun kitleri kullanın.
Evet. Yani o zamanlarki kitler belki bu arabaya çok uygundu ama yeni nesil artık biraz daha değişikti.
Yeni nesilde de eskinin sıfırı var.
Eskinin sıfırını kullanacaksınız. Aksi halde ben yani bu kadar paradan kaçmamışım. Ben sıralı
Geçenki arabayı gördün mü? 1.3 nozül takmışlardı.
evet. Yani şuna ben işte 50 bin liralık da sessiz şey düzeltiyorum.
Sebep? Rolantiyi tutturabilmek için.
LPG taktırabilirim yani Allah'a çok şükür ama bu sorunsuzluğu alamadım ben önceki arabamda. İster istemez beni gıcık eden bir nokta vardı. Belki çoğu insanı gıcık etmez ama bunda ben sıfır sıkıntıyı yakaladım. Yani güzel bir ustaya da denk gelirseniz iyi şeyler olur yani.
Tabii ki öncelikle insanlık, sonra mesleki olarak yeterlilik. Abi dikkat et arkaya doğru giderken.
Yok o bakıyor bakıyor.
Değerli dostlarım, şimdi bu güzel video eşliğinde arabanın etrafında bir tur daha dönmek istiyorum size. Gerçekten tabii ki çok maşallah çok güzel çalışıyor.
İç ışıklandırmalara da bakabilirsin.
Ya oldu yani. Şimdi bu iş oldu yani değerli dostlarım. Allah nazarlardan saklasın. Yani verilen bu emekler karşılığını buldu. İsmail abi böyle sürekli güzel bir araba alacak. Onu daha güzel hale getirecek.
Ya evet.
İyi birine satacak. Sonra yeniden alacak. O bunun doğasında var.
Yeniden yapacak.
Ekosisteminde var. Böyle yaparak yeni bir proje geliştirip hem kafasını dağıtıyor. Bazı insanların kafası çok çalıştığı için onu yorması gerekiyor sürekli.
Evet.
Bununla alakalı kendisi de böyle bir yöntem tercih etmiş. Ben de bunu size gururla, iftiharla sunuyorum. Işık olarak açman gereken veyahut da seti göstermen gereken bir yer varsa
Yok yok sete gerek yok da şöyle iç ışıklandırmalarda da ben tekrar yeniledim. Bir takım çalışmıyordu. Orijinal kendi şeyleri, kapı switchleri. Yukarı aydınlatmamız vardı. Birkaçı patlamıştı. Tekrardan orijinaline çevirdik.
Yani cam düğmeleri olsun vesaire, hepsinin orijinal kendi lambaları duruyor.
Böyle gelmişken koltukları göstereyim.
Tabii koltuklara bakabilirsin. <laughs>
Şöyle koltuklar değerli dostlarım. Seti göstereceğim mi?
Ses sistemini yani tek tek anlatmak lazım ama
Anlatma, sadece görüntüsünü gösterelim.
şöyle arka tarafta 4 tane 20 santimlik midrange'imiz var.
Tamam.
2 tane Forex XMD 520 400 RMS'lik.
Hı hı.
2 tane de Cadence Aron 20 santimlik, o da 400 RMS'lik. Arkada 38'lik subwoofer var. Bagajı açabilirsin.
Hı hı.
38'lik 1200 RMS'lik 2400 watt Forex'in şeyi var. Subwoofer var. Bir tane mono amfimiz var. Sadece bunu besleyen. Bir tane Edison EA 4000.4 her kanal 400 RMS veren tam midrange'e uygun.
Evet.
Yani anca onu besleyebilecek midrange amfimiz var. Teybimiz zaten Pioneer'ın Indash teybi.
Hı hı.
iPod'dur. Ne diyorlar? iPhone'un bağlantısı ne oluyor? Apple Car mı diyor? Apple CarPlay.
Apple Car.
Ha.
Evet.
Apple CarPlay Pioneer AVH Z7250BT Indash teybimiz var. Muhtemelen şu an piyasa fiyatı 37.000 TL civarında. Ben çünkü Digicom'dan getirdim.
Hı hı.
Yani Digicom'dan alınmış faturalı bir malzeme. İki tane Press Audio'nun SPL Dome tweeter'ı var.
Hı hı.
İki tane de ön şeylerde, ne onun ismi, ön göğsümüzde Cadence'in 13 santimlik yine Aron modeli midrange'imiz var.
Tamam.
Yani <laughs> yıkım bir sistem var arabada.
Yok bile var Allah'ın izniyle diyoruz.
He. O yüzden mesela akümüz 74 amper vartadır. O bile bazen eksik kalabiliyor bazı yerde.
Evet.
Yani böyle.
Abi çok güzel söyledin.
<laughs>
Şimdi gelelim bu güzel aracımızın kazanılmış son böyle konfor anlamındaki sürüş keyfindeki şu durumunda tüm sistemiyle beraber, setiyle beraber bu aracı satın almak isterseniz İsmail abi 450 bin lira setiyle beraber fiyat istiyor.
Farları da açalım, onlara da bak. Bak, fan açtı, bir gram düşme yoktu.
Eğer
Gördün mü?
evet farları açtı şu anda. Fan da açıktı.
Fan da açıktı.
Arabanın rolantisinde böyle bir sapma, keyifsizlik gibi bir durum yok. Değerli dostlarım, bu arabaya sahip olmak isteyen, güzel emek verilmiş bu arabaya gerçekten sahip olmak isteyen dostlarımız, hani eşek semeriyle alınır misali iş yapmak istiyorlarsa setli alacağı fiyat 450.000 TL ama setsiz şekilde satın almak istiyorlarsa İsmail abi 400.000 TL'ye bırakırım diyor. Benim burada herhangi bir kazancım veyahut da bir artım eksi durumum söz konusu değil. Bu arabada bizim emeğimiz var. Emek verdiğim benim için kıymetlidir. Güzel olan şeyler Güzel insanlara gitmeli. Her araba her insana da nasip olmamalı diyorum ben.
Şimdi
Kıymet verecek kişilere.
çok özür diliyorum, motor sesinden rahatsız oluyorlar. Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Fiyatı çok yüksek bulanlar evet diyebilir, verilmez diyebilir. Bu normaldir, normal karşılar. Benim aldığım rakamlar bundan belki çok çok daha üste gelmiştir bende ama arabadaki ses sistemini şu an zaten sıfırı bahsettik mi bundan? 105.000 TL civarında işçilik hariç. Yani baktığınız zaman yani ses sistemsizi almak mı mantıklı, ses sistemini almak mı mantıklı hesabını arkadaşlar yapabilir yani.
Yani onu tabii kendileri yapacak.
Ha, bu zevk tercih meselesi. Yani kim insan öyle ister. Orijinal pandizotı da duruyor.
Kullanılan her malzeme kalem kalem marka marka tutuldu. Kendisinde notları var.
Tabii ki de, tabii tabii.
Pistonundan sekmanına kadar, yatağına kadar, oksijen sensörünün enjektörüne kadar her biri kalem kalem tutuldu.
Tabii tabii, her şeyi var. Evet.
Değerli dostlarım. Zaten kendisi için evet, aracımız fan açtı değerli dostlarım.
Fan açtı bu arada araba. Radyatör dahil her şey sıfırlandı.
Klima radyatörü de vermiştim galiba son sana.
Yok. Klima radyatörü almadım. Normal su radyatörü aldım. 55 santimlik.
Su radyatörünü verdim ben. Ve şeyi kime verdim ben?
Tabii tabii, su radyatörü aldım.
Klima radyatörünü. Birini Tekirdağ'a gönderdim.
Sonra da birine verdim dedin ama bilmiyorum.
Verdim bitti. Evet değerli dostlarım, klima radyatörümüz de yok yani. O yüzden ulaşmanıza da gerek yok.
Ya.
Bilginiz olsun.
Yani böyle.
Değerli dostlarım, bu akşam sizlere böyle güzel bir video çekmek nasip oldu. Benim de kendi adıma böyle müdahale edip de sonunda böyle güzel güzel çalıştığını görünce başım eğilmiyor, dik oluyor. Alana da satana da, kullanacaksa İsmail abiye, alacak olan varsa yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu güzel videoda sizlere Allah'a emanet ediyor. Kendinize iyi bakmanızı diliyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar değerli dostlarım.
Hayırlı geceler.